Bekle de.
The Godfather'ım ben.
Ha, çiğ köfte yedin. Nasıl çiğ köfte?
İnanılmaz.
Holyman'in ellerine sağlık mı?
Holyman eline sağlık. Yalnız gözüme çok ışık geliyor.
<laughs> İsmini söyle.
Abi.
Ben Mustafa.
<laughs> Nasıl olmuş abi çiğ köfte?
Süper olmuş.
Evet, beğendin mi?
Beğendim abi.
Takdir edici bir çalışma mıydı?
Evet.
Bunu yukarıdaki
El işi var.
Başka ilave etmek...
El işi var.
El işi var. Tamam, teşekkür ederim.
yukarıdaki
Evet, çiğ köfte bu bedeni doyurdu.
Bok doyurdu.
Bakstar buraya. Nasıldı abi çiğ köfte? Adını söyle önce.
Holy man.
Çok güzeldi abi.
Ha, adını...
Holyman'di abi.
<laughs> Güzel miydi?
Müthişti abi. Öf öyle öyle değil.
<laughs> Doydun mu?
Ama biber Maraş biberiydi, o kötüydü.
Doydum. Fazlasıyla. Evet.
Ha, söyle.
Biber Maraş biberiydi, takdir etmedim. Açıkça konuşmak gerekirse Urfa biberi olsa daha güzel olmaz mı aga?
Evet, Urfa biberi. Urfa biberi.
Ya yine de el emeğini beğendin mi?
El emeğini beğendim. Holy Man ve Holy Bill iyi çalışmış.
<laughs> Holy Bill ne lan?
Holy Bill, Holy Bill. <laughs> Holy do it. Holy do it. <laughs>
99 Kamara'nın da emeği var değil mi biraz?
99 Kamara. Hissettim parmaklarını. Yani. Onda var.
Sen kimsin?
Umut ve Us diyeyim.
Ya böyle lakap söyle.
Ve yayında yapımda emeği geçenlerin içinde parmağı olan herkesi kutluyor, tebrik ediyor. Tekrarlarını bekliyorum.
Opti'ye geçelim. Evet, Erinç Güdücü Bey. Sizleri tanıyorlar.
Gözlükten yansıyor biraz yana tut.
Beni tanıyorlar mı?
Sizi tanıyorlar.
Ben dinledik çocuk işte. Afiyet olsun, ellerinize sağlık.
Üçüncü ibne olduğunuz doğru mu?
Yalan!
Başlat bir yarrağımı ye Fener hadi.
Ya Rabbi!